Baklayı seviyordu. Hamur işlerini seviyordu. En son da gittiğinde bakla pişirdim ben buna. Son gitti. Ondan beri de evime bakla girmedi.
Ondan sonra oğlumu, bir anda oğlumu gördüm. Yani sanki böyle kulağıma fısıldadı. Baba dedi bak anneme iyi bak. Annem üzülmesin.
Bir tane garga ötüyor komşumuz, dedim ne var dedi. Dedim şu garga hiç iyi ötmüyor dedim, hani niye ötüyorsa dedim. Dedim oğlandan haber alamadı çünkü perşembe cuma inerim dediydi, hani dağdan inerim dediydi. Dedim hani hiç hayra ötmedi. İşte o anda bize söylemediler.
Vatan olmadıktan sonra ben evladı ne yapayım, kendimi ne yapayım? Önce vatan olacak ki biz yaşayacağız. Vatan olmadıktan sonra ne yapacağım ben? Beni de dedim götürün Afrin'e de benim elimden bir şey gelmez. Ama o yavrulara bir çay çorba yapayım.
Ya gururu çok güzel ama sabrı çok zor yavrum. Sabrı çok zor. Gurur olmasa hiç yaşanacak gibi değil. Evlat acısı çok zor. Allah düşmanımıza yaşatmasın.